Bugün buradayız ekranlarından herkese merhabalar. Bugünkü ilk noktamız Güzelçamlı Mahallesi. Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri Milli Park Caddesi üzerinde orta refüj düzenlemesi gerçekleştiriyor. Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekiplerinden Tevfik Bey ile beraberiz. Tevfik Bey, buradaki çalışmaları anlatır mısınız?
Evet. Ee, Kuşadası Belediyesi Park Bahçeler Müdürlüğü tarafından orta refüjün yenilenmesiyle e, alakalı çalışmamız var. Güzelçamlı'nın daha güzel, daha modern e, bir şekilde teslim etmemiz için şu an çalışmalarımız devam ediyor. Orta refüjlerde hem ağaç dikimimiz, gerekirse çimleme ile e, yeşil bir ortam yaratıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz.
Sıradaki noktamız Ege Mahallesi dört yüz on sekiz Sokak. Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri altyapı çalışması sonrasında bozulan zeminde asfalt yama işlemlerini gerçekleştiriyor. Bugünkü son noktamız Süleyman Demirel Bulvarı üzerindeki orta refüjler. Burada Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri peyzaj düzenleme işlemlerini gerçekleştiriyor. Kuşadası Belediyesi ekipleri elli beş farklı noktada çalışmalarını sürdürürken bizler de sizlere orta refüjlerdeki çalışmalardan veda ediyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Farklı noktalarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.